Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Dört mü?
Çok seçenek sundu. Şimdi biraz zaman ar...
Bak bu bir.
Bir dakika abi. Evet.
Bu iki. Bu üç. Bu da dört.
Üç. Üç.
Üç bu oluyor dostum.
Uç uç iyidir.
Yaptım.
Tamam abi.
Buna gerek yok bence dostum.
Ben sana bir şey isteyeceğim.
Sen diyorsan öyle olsun abi.
Dışarıda benim fotoğrafımı çeker misin telefonla?
Motorunu fullledim.
Motor?
Motoru yükselttim işte.
Bana çeksene.
He, araba motoru.
Poz vereyim çünkü
Pardon, çok özür dilerim.
Aynen.
story'e koyacağım, biliyor musun?
Ben de bana diyorsun zannettim, anlamadım.
Ve
Sana ben niye motor diyeyim dostum?
Yo, yanlış anladım abi. Tamam yani ne kızıyorsun ki?
Süspansiyonu indirim mi? Kalsın mı?
Sus ne?
Süspansiyonu. Aracı indirim mi?
Süspas.
Aşağı indirim mi?
Abi şey, Air mı takıyoruz arabaya yani?
çek böyle.
Aracın yükseltmesini diyorum. Bak böyle ya. Böyle oluyor.
Dikey çek, bir tane daha poz vereyim, dikey çek.
Abi siz sanayide çalıştığınıza emin misiniz?
Evet.
Diyoruz biz bunlara. Yayları kesiyoruz.
Süspansiyon yükselt diyorum.
Çektim, dikeyde misin?
Abi yayları tamamen keselim, araba yerde olsun.
Dikey çek.
Tamamdır dostum.
Enteresan.
Korna değiştireyim mi kalsın mı?
Hocam sen bana atarsan fotoğraf.
Değiştir abi.
Numaran var mıydı ya senin?
Ne istiyorsun?
Aynen Alex.
Bu var.
Bu ne amına koyayım, traktörü müyüm ben?
Neyse senin lan bakayım.
Yok abi. Ha bu iyi. Evet evet, bu kalsın.
Emin misin dostum?
Çok en sevdiğim bu.
Mayıs.
Bağıracak böyle.
Tamamdır ha.
Yok oğlum.
Sultan mı bu araç?
Sen bana atmamışsın.
Evet.
Sultan Galeri'de yirmi bin mi?
Bilmiyorum ki. Diğer.
Aracı kaç aldınız?
Kaç aldık patronu?
Of, konuşamıyorum ki. yirmi bin ya.
Evet, o da kafa sallıyor amına koyayım, sadece bir boka yaradığı yok. Abi kaça aldın arabayı?
yirmi bin evlat.
yirmi bin almış.
Tamamdır dostum.
Thank you very much.
Ee, aracın rengi pembe olacak değil mi?
Tam pembe ama. Açık böyle, tam açık pembe değil, kapalı. Anladın sen o pembeyi tonunu anladın sen.
Bu iyi mi?
Oo, en sevdiğim pembe bu.
Bakayım başka pembe var mı?
Yok yok, o tam pembeyi. Ya vay be. Türkiye'de olsak arabayı beş günde yakıyorlar amına koyayım.
Yaptım mı dostum?
Boyaması bir boyaması bir ay sürüyor. Sen tık tık yapıyorsun hepsini.
Komple olacak değil mi?
Oo. Tabii ki, tabii ki, tabii ki pembe olacak.
Araçlara sticker yapıştırmıyorduk değil mi?
Tamamdır.
Yap bakalım. Oo. Gacılar düşer mi arabaya?
Düşmez.
Niye?
Pembe arabayı kimse sevmez dostum.
Kızlar niye sevmiyor? Hep pembe değil mi onlar?
Erkekler de sevmiyor. Kendilerinde seviyorlar.
Oh.
Olsun. Ben belki renk açıcı bir adamım.
Sen bilirsin.
Pembe ne amına koyayım ya.
Araç.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Sorgulama. Ben sorgulamayı bıraktım.
Sen neden böyle bir giriş yaptın bize? Bir tanışsaydık önce.
Tanışmaya gerek mi var dostum?
Neyse bir şey demiyorum ben sana. Tamam.
Pencereyi kaplatayım mı dostum?
Kaplat abi.
Ya. Ceza yesen umurumda olmaz.
Olsun abi, sıkıntı yok. Ce- cezanın kendisi biziz.
Neon taktırayım mı altına?
Efendim?
Neon istiyor musun alta?
Olur abi, pembe neon takalım.
Tamam.
Senin bu pembe seydan nerede geliyor?
Açık konuşayım mı?
Tahmin ediyorum, konuşma.
Şey seviyor herhalde pes pembe.
Tamam abi. Kesinlikle.
Amına koyayım ya.
Açık konuşayım mı dedim. Yok dedin. Tamam dedim.
Yok.
Yarım açık konuşmana gerek mi var?
Tahmin ettik o yüzden.
Biz, biz biri biliyoruz amına koyayım.
Tamam. Türk müsün sen de?
Yok dostum.
Aa, kimlik numaranı söyle.
Nerelisin?
Amerikalıyım dostum.
Neredeyiz biz?
Neredeyiz dostum? Los Santos'ta.
Lastik dumanı da mı pembe yapayım dostum?
Kesinlikle en iyisinde.
Arabanın alış fiyatı ne kadardı?
Al kardeş.
Ales Jace Jackson.
Alex Jackson.
Tamir mi edilecek sadece o?
Jackson. Heh, tamam abi.
Hı hı. Sen Türk müsün?
Evet, Bahtiyar benim.
Ee, belli zaten.
Tamam dostum. İşim bitti.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hangi Türkiye? Hangi?